Değerli arkadaşlar merhaba. Kasım 2021 ek ders hesaplama videomuzla tekrar birlikteyiz. Videomuzun sonunda videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videoyu sonuna kadar izlerseniz Kasım ek dersleriyle ilgili kafanızda hiçbir soru işareti kalmayacaktır arkadaşlar. Nöbetlerle başlıyoruz. Bildiğimiz gibi Kasım ayında 15-19 Kasım arası seminer haftası. Bu seminer haftasında hiçbir öğretmen ve hiçbir idareciye, müdür yardımcıları da dahil nöbet ücreti ödenmeyecektir. Nöbet ödemeleri arkadaşlar bildiğimiz gibi sadece eğitim öğretimin devam ettiği dönemlerde ve fiilen tutulan nöbetler için hafta içi eğitim öğretimin devam ettiği dönemlerde fiilen tutulan nöbetler için ödeme yapılacaktır. Hafta sonu yapılan kurslarda da yine nöbet tutulabilir. Ama bunlarla ilgili herhangi bir nöbet ödemesi yapılmayacaktır arkadaşlar. Bir haftada en fazla 3 saat tek nöbet için ödeme yapılır. Birden fazla nöbet tutulsa bile her tutulan nöbete değil sadece bir tane nöbete 3 saat ödeme yapılacaktır. Evet, seminer haftası var biliyorsunuz Kasım ayında. 15-19 Kasım seminer haftası tüm öğretmenlerimize 3 artı 3 artı 3 artı 3 şeklinde toplam 15 saat EYGG kodundan ek ders ödemesi yapılacaktır arkadaşlar. Burada eğer öğretmenler raporlu olabilir. Hangi gün raporluysa o günün sadece 3 saatini kesiyoruz arkadaşlar. Herhangi bir hesaplamaya gitmiyoruz. Bir gün rapor aldıysa 3 saatini, 2 gün rapor aldıysa 6 saatini, rapor yoksa da normal 15 saat şeklinde ödeme yapacağız arkadaşlar. Seminer dönemlerindeki istisnai durum arkadaşlar özel eğitim öğretmenleridir. Özel eğitim öğretmenlerinin nöbet ve dersleri olduğu gibi seminer ek dersleri de %25 arttırımlı ödenecektir. Rehber öğretmenlerimiz, PDR'cilerimiz arkadaşlar onlar da 15 saat 3-3 şeklinde alacaklardır. Eğitim öğretim dönemlerinde 18 saat, raporlu veya izinli oldukları gün o günün ek dersini kesiyoruz. Kaç saat yazıyorsak o günü kesiyoruz. Yine rehber öğretmenlerimizin ödemelerini EYGG kaleminden yapıyoruz arkadaşlar. BTR rehber öğretmenlerimiz var biliyorsunuz arkadaşlar. BTR rehber öğretmenleri arkadaşlar alınan olurlar birinci dönemi ve ikinci dönemi kapsamaktadır. Bu yüzden ara tatil dönemlerinde de BTR görevleri devam eder bu arkadaşlarımızın. Bu yüzden yine ara tatilde yani 15-19 Kasım'da BTR rehber öğretmenlerimize 18 saat ek ders ödemesi alırlar. Bunlar fiilen çalışırlar o dönemlerde normal seminerden bağımsız bir şekilde. Yine raporlu ve izinli oldukları günün ek dersi kesilir arkadaşlar. Bunların da ödemeleri EYGG kaleminden yapılacaktır. Ücretli öğretmenlerin durumu çok kafa karıştırır biliyorsunuz. 30 saatten fazla alamazlar arkadaşlar. Hiçbir şartta ücretli öğretmenlerin 30 saatten fazla alma şansı yoktur. 15-19 Kasım ara tatil döneminde ek ders görevi alamazlar. Herhangi bir ödeme alamazlar. Çünkü fiilen çalışmıyorlar arkadaşlar. Sorumluluk sınavları var biliyorsunuz liselerimizde. Burada 30 saati aşmamak kaydıyla bu sorumluluk sınavlarında görev alabilirler arkadaşlar. Bununla ilgili de çok soru geliyordu. Görev alabilirler ama yine 30 saati aşmama şartı vardır burada arkadaşlar.
Günlük kaç saat derse girmişlerse ek derslerini o kadar saat alırlar. Raporlu veya izinli oldukları gün varsa arkadaşlar o gün kaç saat dersleri varsa oldukları ders saatini kesiyoruz onların da. DYK ve İYEP'ler arkadaşlar ya da herhangi bir kurs varsa bunun dışında seminer haftası 15-19 Kasım'da hiçbir kurs yapılamaz arkadaşlar. Bu dönemde hiçbir kursla ilgili ödeme de yapmıyoruz. Ama seminerin öncesinde hafta sonu ya da bir sonrası hemen bitimindeki hafta sonu 20-21'i. Burada arkadaşlar eğer kursunuzun planınızda varsa bu kurslar devam eder. Bu kursların ödemesini de yaparsınız arkadaşlar. Ama planınızda yoksa yapmazsınız. Buradaki önemli konu hafta içi seminer döneminde hiçbir kursun ödemesini yapmıyoruz. Hiçbir kursu da yapmıyoruz zaten arkadaşlar. Hafta içi yapılan DYK'larda biliyorsunuz arkadaşlar kurs yöneticiliği ödemesi yoktur. Hafta sonu yapılanlarda cumartesi 2 saat, pazar 2 saat sadece bir kişiye verebiliyorsunuz. Günlerde farklı kişiler olabilir. Takviye kursu gündüzden ödüyoruz arkadaşlar. Hafta sonu yapılan DYK'ların ders ödemesini ise takviye geceden yapacağız. Müdür yetkili öğretmenler, burada da bayağı bir soru geliyordu. 15-19 Kasım seminer dönemi arkadaşlar. Müdür yetkili öğretmenler 15 saat seminerden kaynaklı, 3 saatte yönetimden kaynaklı olmak üzere toplam 18 saat ek ders ödemesi alacaklardır arkadaşlar. İdarecilerimiz arkadaşlar ikili eğitimden kaynaklı 2 saat artırımlı ödemeyi 15-19 Kasım ara tatil döneminde alacaklardır arkadaşlar. İkili eğitim yapan okullar. Eğer okul ikili eğitim yapıyorsa 15-19 Kasım seminer haftasında da artı 2'yi alacaktır arkadaşlar. Pozitif veya idari izinli öğretmenlerimiz arkadaşlar pozitif ya da yakın temaslı olduğu için karantinada olan, raporlu olan öğretmenler ek ders ücreti alamayacaklardır. Bunlar canlı derste yapamazlar arkadaşlar. Bunlara pozitif oldukları için, yani raporlu oldukları için arkadaşlar herhangi bir ek ders ödemesi yapamıyoruz. Canlı dersi kendi ister, ben öğrencileri mağdur etmek istemiyorum deyip yapabilir. Ama yapsa dahi raporlu olduğu için arkadaşlar bu arkadaşlarımıza herhangi bir ek ders ödemesi yapmıyoruz. Yine 24-32 ya da kronik rahatsızlığından dolayı idari izinde olan öğretmenlerimize herhangi bir ek ders ödemesi yapmıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir durum olursa eğer sınıf komple karantinada olursa öğretmen pozitif değilse öğretmen uzaktan canlı dersini yaparak ek dersini alabilir. Ama öğretmen pozitifse arkadaşlar ya da yakın temasıysa hiçbir şekilde arkadaşlar ek ders ödemesi alamayacaktır. Umarım sizlere faydalı olmuştur arkadaşlar. Mehmet Canbeyli ben. Sizlere faydalı olmak için bu videoyu çektik. Umarım ek dersler konusunda hiçbir sıkıntınız kalmamıştır. Yine herhangi bir sorunuz olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.